Bu yangın yerinde kaybettim yolumu bulamam. Dipsiz kuyulara düşmüş insan şuna bak. Hesabı gördüler kalmadı mahşeri divana. Ben suya doydum bu zehirli nehir hep pirana. Kesildi nefesim bir sabah. Sevmeye gülmeye bir an. Unuttuk hayatın peşinde koşup dilinden duaya kafesten kuşu. Çocuktan masalı çaldılar oğlum. Göğü balçağa boğdum. Aşk olsun dünya bu nasıl bir yokluk. Ellerim kafamda koştum. Durdum. Ümit ve gurur, toprak ve yağmur, açlık ve onur. Koca bir ateştir yürekte durur. Ne fayda arkıtan buzul olsa. Sırtına kambur, tonlarca veba, sonunda zor. Eder bu vebal, seni de bulur. Eder bu vebal, kapına vurur. Aa edelim hep bitmedi zehirin içime daha. Nefretime bedi bizi bu ettiğin yanına kar kalmaz. Dünya yaşatmadan dünya, dünya yaşatmadan dünya. Bir elimle kandı hep dünya, bir elimle kandı bak. Aa edelim hep bitmedi zehirin içime daha. Nefretime bedi bizi bu ettiğin yanına kar kalmaz.